Alttakine mi? Göze.
Ya şöyle karşıya geç.
Sen bizim adımıza mı? Röportajı yapmış olursun. Halen Kütahya İl Merkezi'nde Mescid-i Aksa Camii'nde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Bu imamlığın yanı sıra ağaç oyma işiyle, sanatıyla, naht sanatıyla uğraşıyorum. Bu yapmış olduğumuz eserlerden bir kısmını burada da görme şansımız olacak inşallah. Bunun yanı sıra Millet Derneği Kütahya Şube Başkanlığı'nı acizane yürütmekteyim. 4 senedir Diyanet Sen yönetiminde Kütahya'da sendika faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Çocukluğumdan bu yana meraklı bir yapı içerisinde büyüdüm. Geçmişimi, köyümde yapılan geleneği, göreneği, düğününü, bayramını ya da kullanılan aletler neyse bunlara karşı böyle bir merakım vardı ama bu merakımız bizim senelerdir köyümüzün dışında olmamızdan dolayı biraz örtülü kaldı. Benim çocukluğumdan bugüne kadar köyümde şöyle gözlemlediğim zaman kültürel olarak yozlaşmayı fark ettim. Geçmişte olan bağımız her geçen gün kopmakta. Bu beni derinden üzdü. Bu düşünce doğrultusunda ben ilk defa böyle bir şeyin yapılmasını, yani köy yerine bir köy müzesinin olmasını, köy tarihini anlatan geçmişimize yönelik bir takım çalışmaların yapılmasını, köy adına yapılmasını teklif ettiğimde ya sahip çıkan olmaz, boşta kalır, askıda kalır cevabından sonra yaşamış olduğum bu evimi müze haline dönüştürdüm. Bütün amacım geçmişle gelecek arasında bir köprü olabilmek. Günümüzün bir takım nimetlerinden faydalanan oğlum, ilerideki torunlarımızın geçmişte nasıl bir hayat sürdüğümüzü unutmaması adına, nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi bilmesi adına, bunun yanı sıra kültürünün ne olduğunu, özünün ne olduğunu, nereden geldiğini bilmesi adına bu yozlaşmayı gördükten sonra Yapmayı üzerime bir vazife addettim. Eğer ben bu işleri yapmasaydım kendimi bu konuda sorumlu hissederdim. Bu müzemizde köyümüzle alakalı olarak bir köy hayatında ne kullanılabilirse alet edevattan tutunuz, ev araç gerecine varana kadar, tarlalarda, bahçelerde kullanmış olduğunuz alet edevata varana kadar her şeyi görme imkanına sahipsiniz. Komşu köylerde misafir olarak buraya gelip müzemizi gezen insanların adeta bir zaman yolculuğuna çıktığına şahit oldum. Ben de bu da ayrıca mutlu ve mesut etti. Bundan çok haz duydum. Çünkü doğru bir şey yaptığımın bilinci ne olmama rağmen bunu gözlemlemek bana ayrı bir keyif verdi. Sergilemiş olduğum alet edevat ne görüyorsanız bunların %90'ı benim dedemden, babamdan bana miras kalan, yadigar kalan, birebir kullandığımız eşyalar. Ben şurada bakıp geçmişe bir döndüğümde bu alet edevatla adeta babamın çalıştığı zamanları, dedemin nasıl bu aletlerle neler yaptığını adeta gözümün önünden bir film gibi geçtiğini fark ediyorum. Çünkü o günleri ben de yaşadım. Onlara şahit oldum. Bu müze çalışmasının yanında bunu tek başına bıraktığım zaman eksik olacağını fark ettim. Köyümün tarihsel olarak bir araştırmasını yaptım. Osmanlı arşivlerinden köyümle alakalı kayıtları ulaştım, onları çıkardım. Geçmişten günümüze kadar kültürel olarak köyümüz nereden gelmiş, ne şekilde yaşamış, folklorik olarak türküleri, manileri, şifalı bitkileri, mutfak gelenek göreneğini, bunun yanı sıra düğünlerde, bayramlarda folklorik bir takım seyirlik oyunlar ve bunun yanı sıra köyde, köy odalarında ve çocukların oyununa yönelik bir takım folklorik çalışmalarımız da var. Bunları inşallah Teala kitaplaştırma aşaması içerisindeyiz. Geçmişteki üç eteğimiz, sarkamız, tamamen annemin eliyle dokumuş olduğu kuşağı, fesi, bürgüsü, damatlarımızın da eniştem Halil Bahadır, takkesi, nişanlanan gençler mutlaka nişanlısının kendi eliyle yapmış olduğu takkeyi giyer. Söz mendilimiz, gelin olacak kız bunu kendi eliyle işler. Hadi diyor. Düğünde bir gün.
Hadi bir daha, bir daha. Eskiden bizim gelinlerimiz bu şekilde gelin oluyordu. Günümüzde beyaz gelinlik bizde olmayan, benim geçmişimde olmayan, batıdan ithal ettiğimiz bir şey ama doğadaki bütün renkleri ifade eden, renklerden oluşmuş, graflardan meydana gelen gelinliğimiz.